S R C beş tehlikeli madde taşımacılığı temel eğitim ve tanker eğitimi hakkında bilgi vermek için sizleri en yakın Okan Sürücü kursuna bekliyoruz. Okan Sürücü Kursları yeni iş fırsatları sunmaya devam ediyor.
Çeşitli mahalle ve semtleri gezen AK Parti'nin mobil aracı bugün Çardaklı mevkiine de geldi. İl Başkanı Mahmut Poyrazlı, Merkez İlçe Başkanı Recep Şeker, İl Kadın Kolları Başkanı Pakize Mutlu Aydemir'le birlikte vatandaşlarla sohbet eden ve üye kaydı alan Uğur, gündeme dair konularda da değerlendirmelerde bulundu.
Tamam. Ceyda Yıldırım. Bir dakika Ceyda. Bu araçlarda efendim vatandaşımızın şikayetlerini alıyoruz, taleplerini alıyor teşkilat mensuplarımız. Efendim e, üye kaydı yapıyorlar. E, ekrandan hükümetimizin partisi, parti partimizin faaliyetleriyle ilgili e, efendim C D'lerden gösterileri efendim ekrana getiriyorlar.
Edip Uğur, Gezi Parkı eylemleriyle ilgili değerlendirmelerde bulunurken eylemlere destek veren C H P Balıkesir Milletvekilleri Namık Havutça ve Haluk Ahmet Gümüş'e de hal binasının meydan olması için de direniş yürüyüşü yapsınlar dedi.
Belediye efendim oraya bir inşaat yapacağına önce belediye söz versin, desin ki ben yıkılan hal binasının yerini yeşil alan yapıyorum desin. Ben de bir Balıkesir milletvekili olarak daha önce kendisine imarı verilmiş, bugüne kadar da belediye hiçbir imar değişikliği yapmamış. Biz de gidelim oraya otel yapılmasına, bina yapılmasına mani olalım. Hadi buyurun Hodri meydan. Yapmayın Balıkesir'in meydanına. Yazık etmeyin. Paşa Camii'nin önüne. Efendim kafe yapılacakmış, bina yapılacakmış. Evet. Öncelikle o meydana hiçbir şey yapılmaması lazım. Evet, Gezi olayları ilgili de tabii birkaç söz söylemek istiyorum. Gezi olayları ağaç meselesi değil, Gezi Parkı meselesi değil. Bunu Gezi Parkı'nı başlatanlar attıkları tweetlerle, yaptığı açıklamalarla, arkadaş burası park meselesi değil, hala anlamadın mı, gel isyan et, isyan diyen belli bir grubun hareketi. Tabii bunları siyasiler destekledi.
AK Parti'yi on buçuk yıldır efendim ta yedi seçimde mağlup edemeyenler zannettiler ki insanları meydana dökülerek, yakıp yıkarak, kırıp dökerek AK Parti'yi yıldırırız, iktidardan ederiz. Muhalefet de onlara destekçi oldu. Evet, ben C H P milletvekillerine destek sesleniyorum. Efendim diyorlar ki biz işte Gezi o, e, Parkı'nda olan oyla, olayları desteklemek için yürüyoruz. Ey Havutça, efendim milletvekilimiz Ahmet Gümüş, gel o zaman Balıkesir'in efendim yıkılan hal binasının önünde de bir direniş yap, bir yürüyüş yap, yeşili koruyalım de bu alan Balıkesir'in nefes aldığı, insanların rahat efendim istifade ettiği yeşil bir alan olsun de. Siyasi hareket etmeyin. Ama bu siyasi hareketlerin başarıya ulaşması mümkün değil.